Yerine bir yenisini daha ekleyerek Devteyşti mahalle sakinlerine verilen sözü yerine getirdi. Bugün burada Haliliye Belediyesi'nin hizmete kazandırdığı Devteyşti
Haliliye ilçemizdeki devralmış olduğumuz altı yüz dönümlük yeşil alan miktarımızı şu an bin dönüme doğru götürüyoruz. dokuz yüz dönümü aşımında belediyecilik anlamında, ak hizmetler anlamında sizlere hizmet etmeye gayret edeceğimizi gönüllerinizde.
İnşallah e, yakında bir e, vakıf yerimiz var. Onu e, vakıfla görüşerek inşallah onu da çözmüş olacağız. Bu konuda e, emeği geçen herkese teşekkür eder, saygılarımı sunarım.
Burada böyle bir okuma salonu açması, bununla ilgili faaliyetleri yürütmesi bizim için çok önemliydi. Ee, tekrar kendisine
Devteyşti Mahallesi Şanlıurfa'nın başta olmak üzere aynı zamanda da Haliliye'nin en büyük mahallesi. Yaklaşık altmış bine dayanan bir nüfusu var. Biz bununla gurur duyuyoruz. Ama Devteyşti Mahallesi nasıl ki iki bin on dokuz öncesi bizim için önemliydiyse söz vermiştik. Ne demiştik? Bütün hizmetler ilk buradan başlayacak. Fark kalmayacak diğer mahallelerden. Şu anda iki bin yirmi ikideyiz. Çok şükür fark kalmamış bir noktaya gelmiş durumda. Şu anda da Devteyşti Mahallesi bizim için çok çok önemli. Şu anda gençliğe yatırım, geleceğe yatırımdır sloganıyla hareket ediyoruz. Haliliye Belediyesi'nin gerek kurs merkezleri, gerek okuma salonları, gerek kütüphaneleri, gerek yüzme havuzları, gerekse branş niteliğindeki sportif alanlarla birlikte binlerce gence şu anda hizmet veriyoruz, bon servis veriyoruz. Ve bu genç kardeşlerimizden yaklaşık bine yakını bizim kurs merkezlerimizden dershane niteliğinde ilçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte çalışıyoruz. Ve aynı zamanda hocalarımız, bizim hocalarımız da dahil olmak üzere bu gençlerimizi geleceğe hazırlıyoruz. Ve bunun semeresini de görüyoruz çok şükür üniversite sınavlarında genç kardeşlerimiz tıp fakültesi de dahil olmak üzere Haliliye Belediyesi kurs merkezlerinden almış oldukları desteklerle, öğrenimle birlikte bizim kırtasiye yardımlarımız, kitapçıklarımız, fasiküllerimiz ve hocalarımızın da birebir eğitimleriyle birlikte tıp, hukuk dalında da dahil olmak üzere yüzlerce gencimiz üniversite sınavlarını kazandı. Ama biz bir taraftan da yaş sınırı fark gözetmeksizin okuma salonlarımızla birlikte milletimize hizmet etmek istiyoruz. Şu anda Devteyşti Mahallesi'ndeyiz. Ne söz vermiştik? Buraya devasa bir yeşil alan demiştik. Çevre ve Şehircilik Bakanlığımıza, TOKİ'mize teşekkür ediyoruz. Şu anda Millet Bahçemiz yüzde doksan dokuz oranında bitmiş. Sayın Cumhurbaşkanımız inşallah buraya teşriflerinde buradaki Millet Bahçesi vatandaşlarımızın hizmetine açılmış olacak.
Ne söz vermiştik buraya nitekim bir hastane niteliğinde bir yapı kazandıracağız. Sağlık Bakanlığımıza, Şanlıurfa Valiliğimize teşekkür ediyoruz. Şu anda da oradan geliyorum. Bu ay sonuna kadar Kasım ayı içerisinde oradaki gerek poliklinik hizmetleri çocuk da dahil olmak üzere milletin hizmetine girmiş olacak. Ve nitekim bölgeye söz vermiştik. Burası daha güvenli, daha rahat bir huzurlu hale gelsin demiştik. Buraya en büyük ilçesi dört yüz bin nüfuslu Haliliye bir ilçe emniyet müdürlüğü yakışır demiştik. Onu da bu bölgeye, bu mahalleye hemen Ahmet Yesevi'deki yerimize şu anda kazı çalışmaları başladı. Sayın Valimizin nezaretinde Sayın Süleyman Soylu Bakanımızı beklemekteyiz. İnşallah en kısa sürede buranda temelini atmış olacağız. Şu anda Devteyşti Okuma Salonu'ndayız. Biz nerede hemen bir alan bulsak yeşil alana çeviriyoruz. Şu anda yüz dönümün üzerindeki yeşil alanla birlikte Haliliye ilçemizdeki devralmış olduğumuz altı yüz dönümlük yeşil alan miktarımızı şu an bin dönüme doğru götürüyoruz. dokuz yüz dönümü aşmış durumdayız. Ve nitekim yapısal anlamdaki yerlerle ilgili hem kaymakamlığımız hem ilçe müftülüğümüzde yapmış olduğumuz protokol çerçevesi içerisinde camimizin altındaki boş bir alan vardı. Muhtarımızla da görüştük, kaymakamımızla da, ilçe müftümüzle de ve burayı hemen bir okuma salonuna, kütüphaneye çevirelim demiştik. Ne yapıyorsak gençlik için yapıyoruz. Ne yapıyorsak gelecek için yapıyoruz. İnşallah bu hususla ilgili bizler de Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın izinde ve yolunda, belediyecilik anlamında, ak hizmetler anlamında sizlere hizmet etmeye gayret edeceğimizi, gönüllerinizde olmaya devam edeceğimizi ve en önemlisi de dualarınıza talip olduğumuzu ifade eder.
Belediye Başkanımız Sayın Haliliye Belediye Başkanımız Mehmet Canpolat'la istişare halinde bulunarak gençlerimizin daha güzel ortamlarda eğitim görmeleri için, üniversiteye hazırlanmaları için istişare ederek şu anda Devteyşti Okuma Salonu açılışını gerçekleştirmiş olacağız.
Sayın Canpolat Başkanımız geldiği günden beri özellikle gençlere yönelik, kadınlara yönelik ciddi anlamda dezavantajlı bölgede çalışmaların önünü açar oldu ve ciddi anlamda bu bölgelerin eksikleri giderilmeye çalışılıyor.
Değerli Devteştililer, değerli katılımcılar, yapımı, inşası, tefrişatı belediyemiz tarafından gerçekleştirilen ve bugün açılışını yapacağımız okuma salonumuzun açılışına hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.